Ya sana yalnızca üç basit unsur kullanarak enerji blokajlarını çözebilecek, refahı kendine çekebilecek ve finansal hayatını dönüştürebilecek binlerce yıllık bir pratiğin var olduğunu söylesem? İmkansız gibi görünebilir. Ancak gerçek şu ki, nesilden nesile aktarılan bu kadim sır, sıradan insanların engelleri aşmasına ve evrensel bolluk akışıyla bir bağ kurmasına yardımcı oluyor. Bir zamanlar sadece bir avuç insana özgü olan bu bilgi artık senin de erişimine açık olabilir. Bir an için hayal et, eğer finansal zorluklar açılmayan kapılar ve durgunluk hissi yalnızca bir enerji blokajının belirtileri olsaydı. Ve bu blokaj, şaşırtıcı derecede basit, erişilebilir ama bir o kadar da güçlü bir ritüelle çözülebilseydi. Bugün, bu pratiğin nasıl işlediğini ve sayısız insanın hayatını nasıl değiştirdiğini keşfedeceksin. Benimle kal, çünkü öğrenmek üzere olduğun şey, bollukla ilişkinin tamamen dönüşmesi için ilk adım olabilir ve uzun süredir açılmasını istediğin kapıları aralayabilir. Eğer enerjinin gücüyle finansal hayatını değiştirmenin mümkün olduğuna inanıyorsan, hemen ben bolluğu kabul ediyorum. Yaz ve şaşırmaya hazırlan. Bugün açıklayacağımız pratik, modern bir fikir ya da basit bir batıl inanç değil. Bu uygulama, enerji kavramını etrafımızdaki her şeyin temeli olarak gören Budizm ve diğer kadim felsefeler gibi derin ruhani geleneklere dayanıyor. Eski zamanlardan beri ruhani ustalar, doğada bulunan basit unsurları kullanarak enerjik akışları uyumlu hale getirmek ve bolluğu çekmek için bu yöntemlerden faydalanmışlardır. Peki, bu nasıl işliyor? Bu geleneklere göre, evrendeki her şey belirli bir frekansta titreşir. Enerjilerimiz hizalanmadığında, bu durum finansal zorluklar, başarısızlık hissi ya da fırsat eksikliği gibi engellerle kendini gösterebilir. Bu tür ritüeller, bu titreşimleri yeniden dengelemeye ve yolları açmak için gereken uyumu sağlamaya yardımcı olur. Üstelik bu sadece teoriden ibaret değil. Yıllar boyunca bu tür uygulamaların gücünü kanıtlayan dönüşüm hikayeleri kaydedilmiştir. Bu prensipleri takip eden birçok kişinin hayatında derin değişimler yaşadığını, finansal istikrara kavuştuğunu ve hatta yaşam amacını ve tatmini bulduğunu duymak tesadüf değildir. Öğreneceğiniz ritüel, özünden ve gücünden ödün vermeden basit ve erişilebilir olacak şekilde özenle uyarlanmıştır. Bu ritüel, arındırmayı, korumayı ve refahı simgeleyen üç unsurdan oluşur. Su, tuz ve defne yaprağı. Bu unsurlar bir araya gelerek, niyetleri gerçeğe dönüştürme gücüne sahip bir enerji alanı yaratır. Bu uygulamanın hayatınıza nasıl bağlanacağını anlamadan önce, finansal zorlukların yalnızca maddi bir mesele olmadığını kabul etmek önemlidir. Onlar, aynı zamanda duygusal ve enerjik köklere de sahiptir. Sürekli çabalayıp yeterince ulaşamıyor gibi hissettiğiniz o durumu tanıyor musunuz? Şöyle bir durum hayal edin. Çok çalışıyorsunuz, kendinizi adıyorsunuz. Ancak hiçbir zaman yeterli gibi hissetmiyorsunuz.
Faturalar gelmeye devam ediyor. Fırsatlar elinizden kayıp gidiyor ve gelecek, bitmek bilmeyen bir çaba ve hayal kırıklığı döngüsü gibi görünüyor. Eğer bu size tanıdık geliyorsa, yalnız olmadığınızı bilin. Bu zorluklar sadece finansal değildir. Öz saygımızı, yeterlilik duygumuzu ve çevremizdeki insanlarla olan ilişkilerimizi de etkiler. Bu tür bir engellenmişlik hissi maddi dünyayı aşar. Sanki görünmez bir şey sürekli ilerlemenizi engelliyor gibidir. Ancak şu noktayı unutmayın. Bu engeller kırılabilir. Çoğu zaman, bu blokajlar yıllar boyunca biriken korkular, sınırlayıcı inançlar ve zorlu durumların yarattığı enerjik kalıpların bir yansımasıdır. Enerjimizi ihmal ettiğimizde, doğal bolluk akışını engelleyen bir tür düğüm yaratırız. Hayatınızdaki pozitif enerjinin yeniden özgürce dolaşmasına alan açmakla ilgilidir. Bu, üzerinizdeki ağırlık hissinden kurtulmak ve fırsatların doğal bir şekilde ortaya çıkmasına izin vermekle ilgilidir. Hiç doğru kapıların sonunda açıldığı bir hayatın nasıl olacağını düşündünüz mü? Hayallerinizi gerçekleştirmek için gerekli şartlara sahip olsaydınız, ne yapardınız? Kaç kez önemli bir şeye ulaşmanın eşiğinde hissettiniz, ancak görünmez bir güç sizi durdurmuş gibi oldu. Şimdi bir düşünün, sizi gerçekten tutan şey ne? Bu ritüelin gücünü anlamak için aynı döngüye hapsolmuş, ancak bu engelleri kırarak hayatlarını dönüştürmeyi başaran insanların gerçek hikayelerini inceleyeceğiz. Ana ve Carlos'tan bahsedelim. Bu basit pratiğin hayatları nasıl dönüştürebileceğini gösteren iki gerçek örnek. Ana yalnız bir anneydi ve sürekli finansal zorluklarla karşı karşıyaydı. Çok çalışmasına rağmen bir türlü borçlarından kurtulamıyordu. Bir arkadaşı son bir çare olarak bu ritüeli denemesini önerdi. Hayatındaki enerji akışını kilidini açabilecek bir şey olarak. Büyük beklentileri olmadan Ana denemeye karar verdi. Talimatları titizlikle takip etti ve büyük bir şaşkınlıkla kısa bir süre içinde hayatında değişimler görmeye başladı. Beklemediği bir terfi teklifi aldı ve bununla birlikte umulmadık fırsatlar belirmeye başladı. Ana, en etkileyici değişikliğin sadece finansal iyileşme değil, aynı zamanda ritüelden sonra ortaya çıkan hafiflik ve zihinsel netlik hissi olduğunu belirtiyor. Carlos, diğer yandan, başarılı bir iş insanıydı ve halihazırda iyi bir seviyede başarıya ulaşmıştı. Ancak daha fazla büyümesini engelleyen bir şey olduğunu hissediyordu. İyi fikirlere sahip olmasına rağmen, projelerini durduran beklenmedik engellerle sürekli karşılaşıyordu. Ritüeli öğrendikten sonra, bunu günlük rutinine dahil etmeye karar verdi. Süreci birkaç hafta boyunca uyguladıktan sonra, Carlos küçük ama önemli değişiklikler fark etmeye başladı. Tıkanmış olan müzakereler ilerlemeye başladı. Eski iş ortakları yeniden ortaya çıktı ve iş vizyonu daha net hale geldi. Carlos, bu ritüeli daha önce görünmeyen kapıları açan bir hizalanma yöntemi olarak tanımlıyor. Bu hikayeler istisna değil. Görünüşte küçük olan bir şeyin, enerjimizi çalıştırdığımızda ne kadar derin bir etki yaratabileceğini gösteriyor.
Bu anlatılar evrensel bir gerçeği yansıtıyor. Karşılaştığımız birçok zorluk sadece dış dünyada değil, onunla nasıl bağlantı kurduğumuzda da yatıyor. Enerjimizi ayarladıkça, çevremizdeki şeylerin doğal bir şekilde hizalandığını fark ederiz. Peki ya siz? Hiç sorunlarınıza çözümün henüz denemediğiniz bir şeyde olabileceğini düşündünüz mü? Artık bu ritüelin hikayelerini ve gerçek etkisini bildiğinize göre, nasıl çalıştığını anlamanın zamanı geldi. Paylaşacağımız ritüel basit ama derin anlamlarla dolu. Üç unsur içerir. Su, tuz ve defne yaprağı. Bu üçü bir araya geldiğinde güçlü bir anlam taşır. Birinci su. Su, evrensel olarak arınma ve yaşamın sembolüdür. Durgun enerjileri temizler ve artık size hizmet etmeyen şeyleri uzaklaştırır. Amaçlı bir şekilde kullanıldığında, su, hayatınıza yeni enerjilerin girmesi için bir alan yaratır. Ritüelde, su, blokajlardan arınması gereken refah akışını temsil eder. İkinci tuz. Tuz, yüzyıllardır ruhani pratiklerde kullanılan, negatif enerjileri uzaklaştırma ve etrafınızda koruyucu bir alan oluşturma gücüne sahip bir maddedir. Tuz, enerjik bir kalkan gibi hareket eder ve dış etkilerin niyetlerinize müdahale etmesini engeller. Üçüncü defne yaprağı. Defne yaprağı, zaferin sembolü olarak bilinir ve başarı ve bolluk enerjisini taşır. Kadim pratiklerde, başarıyı, zenginliği ve olumlu sonuçları çekmek için kullanılmıştır. Ritüelde, defne yaprağı niyetlerinizi güçlendirir ve enerjinizi ulaşmak istediğiniz hedefe yönlendirir. Şimdi ritüeli nasıl yapacaksınız? Temiz su hazırlayın. Cam veya seramik bir kap alın ve içine temiz su doldurun. Tuz ekleme ve negatif enerjilerin çözülmesi. Suyun içine bir yemek kaşığı iri tuz ekleyin. Yavaşça karıştırırken negatif enerjilerin çözüldüğünü hayal edin. Defne yaprakları ile niyet belirleme. üç adet defne yaprağı alın ve birkaç saniye boyunca ellerinizde tutun. Bu sırada ulaşmak istediğiniz bir şeyi düşünün. Bir terfi, finansal istikrar veya belirli bir fırsat. Ardından yaprakları suyun içine koyun. Odaklanma ve enerji hizalama kabı ellerinize alın, gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Niyetinize odaklanın ve istediğiniz sonucu görselleştirin. Enerjilerin hizalandığını ve bolluğun hayatınıza aktığını hayal edin. Ritüelin tamamlanması. Kabı evinizin sakin bir yerine bırakın ve yirmi dört saat boyunca orada kalmasına izin verin. Ertesi gün, suyu uygun bir yere dökün ve gelecek olanlar için teşekkür edin. Peki neden işe yarıyor? Bu ritüel, net niyetleri güçlü sembollerle birleştirerek hedeflerinize uyumlu bir enerji alanı oluşturur. Bu sadece bir şans meselesi değil, zihninizi ve enerjinizi çevrenizde zaten var olan fırsatlarla hizalama meselesidir. Şimdi ritüeli nasıl yapacağınızı bildiğinize göre düşünmenin zamanı geldi.
Hayatınıza ne çekmek istiyorsunuz? Ve daha da önemlisi, dönüşüm yolunda bu adımı atmaya hazır mısınız? Artık ritüelin unsurlarını ve enerjinizi nasıl dönüştürebileceğini biliyorsunuz. Şimdi, niyetleriniz ve aradığınız sonuçlar arasındaki bağlantıyı daha derinlemesine inceleyeceğiz. Bir an durup düşünün. Günlük olarak zihninizi hangi düşünceler meşgul ediyor? Daha çok sorunlara mı, yoksa olasılıklara mı odaklanıyorsunuz? Dikkatimizi nasıl yönlendirdiğimiz, çektiğimiz enerji üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Az önce paylaştığımız ritüel sadece bir araçtır. Ancak gerçek gücü, bu pratiği zihniyetinizi değiştirmek için nasıl kullandığınızda yatar. Bu sadece bir dilekte bulunup sonuçları beklemekle ilgili değildir. Dikkatinizi kontrol altına almak, eylemlerinizi niyetlerinizle hizalamak ve her şeyden önemlisi, istediğiniz hayatı yaratma gücüne sahip olduğunuza inanmakla ilgilidir. Bugün hayatınızda hissettiğiniz en büyük engel nedir? Dış koşulların sınırlarınızı belirlemesine ne kadar izin verdiniz? Eğer gerçekten bolluğu hak ettiğinize inansaydınız, farklı olarak ne yapardınız? Bu sorular sadece zihinsel egzersizler değil, İçinize dönmeniz ve zorlukların ötesine bakmaya başlamanız için bir davettir. Çoğu zaman, en büyük engel kendimizizdir ve bunu kabul etmek, herhangi bir sınırlamayı aşmanın ilk adımıdır. Yarın sabah hafif hissederek, fırsatların doğal bir şekilde size doğru aktığını hissederek uyanabileceğinizi hayal edin. Nihayet kontrolün sizde olduğunu, sadece koşullara tepki vermek yerine kendi gerçekliğinizi yarattığınızı hissetmek nasıl olurdu? Ritüel, bu değişim için bir kapıdır. Ancak bu kapıdan geçmeye istekli olmalısınız. Bir sonraki aşamada bu dönüşüm yolculuğuna nasıl devam edebileceğinizi ve bu ilk adımın yalnızca bir kerelik bir deneyim değil, hayatınızda yeni bir dönemin başlangıcı olmasını nasıl sağlayacağınızı güçlendireceğiz. Bu ritüelle bağlantı kurarak ve enerjinizi ve niyetlerinizi düşünerek ilk adımı zaten attınız. Şimdi, bu bağlantıyı pratik bir eyleme dönüştürme ve bolluk yolculuğunuza devam etme zamanı. Yorumlara şunu yazın. Ben bolluğu hak ediyorum ve onu almaya hazırım. Bu sadece bir egzersiz değil, kendinize ve evrene yaptığınız bir taahhüttür. Eğer bu ritüel gibi daha fazla dönüştürücü pratik keşfetmek istiyorsanız, hemen kanala abone olun. Burada, sadece maddi değil, enerjinizi hedeflerinizle uyumlu hale getirmeye yardımcı olacak içerikler bulacaksınız. Hayatında bir değişim arayan birini tanıyor musunuz? Bu videoyu o kişiyle paylaşın. Bazen basit bir mesaj, birinin gerçekliğini dönüştürmesi için ihtiyaç duyduğu itici güç olabilir. Küçük bir günlük egzersize başlayın. Sabah uyandığınızda minnettar olduğunuz üç şeyi yazın.
Bu pratik, ritüelinizi tamamlar ve enerjinizi bollukla uyumlu tutar. Unutmayın, değişim bir gecede gerçekleşmez. Ancak attığınız her küçük adım, hayatınızda birikimli bir etki yaratır. Bugün öğrendiğiniz ritüel güçlü bir araçtır. Ancak asıl gücü, tutarlılığınızdan ve niyetinizin gücünden gelir. Bu videoyu favorilerinize ekleyin ve enerjinizin bir desteğe ihtiyaç duyduğunu hissettiğinizde tekrar izleyin. Bolluk bir seçimle başlar. Ve siz bu seçimi yaptınız. Bu ritüeli öğrenip kendinizi buna adayarak, enerjinizi evrenin sizin için sakladığı fırsatlar ve bollukla hizalamak için ilk adımı attınız. Ancak unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Aradığınız dönüşüm, niyet, minnettarlık ve eylemle günbegün inşa edilir. Her ritüeli uyguladığınızda, her şükrettiğiniz anda veya hayallerinize doğru bir adım attığınızda, pozitif enerji akışıyla olan bağlantınızı güçlendirmiş olursunuz. Bir anlığına, yaratmak istediğiniz hayatı hayal edin. Kendinizi huzurlu, tatmin olmuş ve seçimleriniz üzerinde tam kontrol sahibi hissettiğiniz günler. Kapıların doğal bir şekilde açıldığı ve fırsatların enerjik uyumunuzun bir sonucu olarak size geldiği bir yaşam. Bu, tamamen sizin ulaşabileceğiniz bir şey ve her şey bugün enerjinize nasıl baktığınızla başlıyor. Bolluk içinde yaşama kararı size ait. Bu anı, birçok diğer an gibi, geçip gitmesine izin verebilirsiniz veya onu daha büyük bir şeyin dönüm noktası olarak kullanabilirsiniz. Gözlerinizi bir anlığına kapatın ve çekmek istediğiniz şeyi görselleştirin. Derin bir nefes alın, sahip olduklarınız için minnettar olun ve evrenin sizin için zaten harekete geçtiğini hayal edin. Bu basit egzersiz, her gün tekrarlandığında yolculuğunuzun yakıtı olacaktır. Eğer bu video size bir şekilde dokunduysa, kanala abone olun ve özel biriyle paylaşın. Haydi birlikte bu dönüşüm enerjisini yayalım ve dünyayı herkes için daha bolluk dolu bir yer haline getirelim. Artık harekete geçme sırası sizde. Evren, harekete geçmeye hazır olanlara yanıt verir. Hazırlanın, ritüeli uygulayın ve kendinize daha bolluk dolu ve anlamlı bir yaşam için ilk adımı atma izni verin. Bolluğu hak ediyorsunuz. Zenginliği hak ediyorsunuz. Ve her şey şu anda başlıyor.